Vurdu. Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir pubg Mobile videosundan karşınızdayım. Ama bugün çok farklı bir konu var. Çok farklı, yani bilmiyorum, çok değişik bir konu var. Ondan önceki gün falan yayındaydık. Bir hileci arkadaşla denk geldik. Hileci arkadaşın yanına doğru ben süründüm. Arkadaşla konuşmaya çalıştım. Türktü kendisi. Niye böyle hile yapıyorsunuz falan dediğimde bize söylediği şey gerçekten çok
Bu arada Türk değil bu arkadaşımız. Bu arkadaşımız tam bir kansız. Türk olamaz.
değişik bir olaydı. YouTuber'ları ve büyük yayıncıları eksi yedirdiklerinde
Para için kendi ırkını satıyorsa Türk olamaz bu. O bayrağı oraya boşuna koymuş yani.
ghostladıklarında ona para verildiğini söyledi. Bakalım, zaten o yayın kısmını da ben bir tarafa buralara falan eklerim.
Küfür yok arkadaşlar. Küfür yok.
Abi hile, hile, hile abi. Hile. Net hile.
Sen beni vursana.
Nasıl lan? Abi bilerek yapıyor.
Bak.
Abi hile doğru mu?
Nasıl vuruyor Scarlet?
Bir tane vuruyor.
Red Bull. Red Bull. Beni duyuyor musun lan?
Küfür sakın arkadaşlar.
Banlanacaksın oğlum, banlanacaksın. Zıplama boşuna. Red Bull sensin değil mi?
Red Bull benim.
Güzel hile kardeşim, nice.
Aynen abi.
At at yumruk at, aferin. Güzel hile.
Duyuyorum abi, gel.
Yumrukluyor bir de.
Aferin. Banlanacak hesabına yazık olacak senin.
Yumruğu kafana yersin. Neyse
Ben çok şey anlatmak isterim de. Gerizekalı.
Aha.
Lan gidip şunu tümünü açsana, tümünü aç.
Ha?
Ben de sana diyorum ki C Diamond var ya, C Diamond.
Ne güzel ya.
Aynen.
Evet abi.
Her eksi yediren YouTuber'a bir miktarda para veriyor.
Ne yapıyor?
Ya ne diyor ya?
C Diamond var ya, C Diamond.
Aynen.
Oyunu bıraktı kendisi, çarı banlandı biliyorsunuz. Haberiniz vardır büyük.
Hileden banlandı aynen.
Tabii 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 tabii.
Çarı banlandı.
Enes abi sus.
Ondan sonra her eksi yediren YouTuber'a bir miktarda para veriyor.
Bakalım arkadaşa sorular soracağız. Arkadaşı ben oyundan ekledim. Discord'a çağırdım. İddialarını o anlatacak. Biz dinleyeceğiz. Biz soracak. O anlatacak. Videoya geçelim abi. Şimdi abi biz konuya gelelim. Buraları salın abi siz. Şimdi ben soruyu sormak istiyorum. Neydi? Armageddon muydu? Neydi lan bunun ismi? Bunları kılan Red Bull.
Red Bull, Red Bull.
Sen hile misin gerçekten abi? Bunu itiraf et bence.
Evet.
Hilesin değil mi?
Evet. Ben iyiyim.
Orada bizi hileyle vurdun. O doğru mu?
Evet. Doğru.
Orada hangi hileler vardı sende peki?
Aimbot diyebiliriz.
Aimbot vardı. Zaten Scarlet
Baksana gelmiş kendisi bu sefer Kerim'e satmış. Şimdi Kerim'e anlatıyor para karşılığında büyük ihtimalle.
Var, kesin var ya.
o kadar fazla hasar vermen bir şaşırtıcıydı zaten. Direkt çıkar çıkmaz headshot atıp düşürmen. Neyse ben onu anlamıştım zaten. Yanına geldim, süründüm. Peki bu neydi o arkadaşın ismi? Neydi size para veriyordu?
C Diamond.
O size para mı veriyor birilerini? Yayıncıları, büyük yayıncıları öldürün, eksi yedirin diye para mı veriyor?
Evet. Neden verdiğini de söyleyeyim istersen. Çünkü zamanında bir Ersinlerle çok fightlara girdik.
Ersin dediğin Ersin abi. Ersin Yekin değil mi?
Ersin Yekin.
Evet, Ersin Yekin.
Evet.
Çok fightlara girdik ve uçağı hep C Diamond aldığı için bunlar ilk defa Molotov'u Gözükmeden attı, hile demeye başladılar. Ve biz bunlarla içli dışlı olduk. Çok hani oyunda denk geldik. Ve bunlar 80 bin kişi izliyordu yayını. Çıkardı, C Diamond'ın ID'sini verdi. Sonra C Diamond sinirlendi. Dedi ki ben de dedi hile açacağım dedi. Hile açtı kendisi.
Ya ha ha ya ha.
Ondan sonra 10 yıl ban yedi
Sinirlendim. Gideceğim kendi hesabımı banlatacağım. Enayiyim ben zaten. Hile açacağım, banlatacağım. Oğlum kolsuzsunuz. Demiyorsunuz biz kolsuzuz. Adamlar bizi böyle böyle vuruyor. Böyle böyle tokatlıyor. Biz onların gittiği yerlere ulaşamadığımız için kıskanıyoruz. Biz bir işe yaramıyoruz. Onlar yarıyor ama izni vermiyoruz. Onlara ayak bağı oluyoruz demiyorsunuz. Neymiş? Bir tane molotof attı da hile diye çete vermiş de bilmem ne olmuş. Oğlum hile olmasa zaten sen şu an hile kullanmazdın. Demek ki aynı ekiptensiniz, full hile kullanıyorsunuz. Boş adam ya.
hesabı. Hesabı 10 yıl ban yedi.
Evet.
Ondan sonra bir şekilde yapıp hesabını açtırdı. Hatta o sıra
10 yıllık ban yiyen hesabını açtırdı.
evet, hatta şeyde ilk dörtteydi.
Peki
İlk dörtteydi. Sıralamadan düşürdüler.
bir şey söyleyeceğim. Nasıl açtırdı abi?
Nasıl açtırdığını bilmiyorum gerçekten.
Onu biz de bilmiyoruz.
Anladım.
Şimdi
Yani banlanan 10 yıllık hileden dolayı banlanan hesabını açtırdı. Doğru mu?
evet, evet.
Kendi hesabı değil mi? O banlanan hesabı.
Evet ve biz tekrardan rank kasmaya başladık tekrardan. Bronz 5 hesap olarak tekrardan rank kasmaya başladık. Kastık, kastık, kastık.
Peki hesabı açtırdığına gerçekten emin misin? Yani farklı bir hesap alıp ismini değiştirmiş falan olmasın?
Hayır.
Yok yok.
Hayır, öyle bir şey imkansız bir şey. Hesap bir de hani gerçekten anlaşılıyor zaten hani şey oldu falan.
Peki şey diyeceğim. Banlandığı zaman silindi mi abi her şey, rankı vesaire?
Evet, sıralamadaydı.
Bronz 5'e düştü.
İlk dörtteydi hatta. Bronz 5, bronz 5'e düştü. 1200'dü puanı zaten.
Bence o 10 yıllık ban yememiştir. Ne kadar sürede açıldı dedi size?
10 yıl ban yedi kendisi.
Yok, ne kadar sürede açıldı tekrar geri döndü?
Rahat bir hafta
Arkadaşlar chatte kesinlikle küfür olmamasın. Küfür edenler banlanıyor, haberiniz olsun.
oldu.
Ben sana söyleyeyim mi? O bence kendi bir hafta ban yedi. 10 yıl ban yedim dedi. Bir hafta sonra rankı düştü.
Yok.
Tekrardan açıldı.
Bize hayır, hayır.
Yok, o hesabın bilgileri bende var.
Bize Evet,
Ben kendim girdim baktım, 10 yıl yemişti.
evet, evet.
10 yıl yemişti.
Oğlum 10 sene
Sana nasıl veriyor abi hesap
Evet.
ban yiyen bir insan, tamam mı?
bilgi?
Demek ki hile kullanmış. Sezer abi içindekileri söyledi. <laughs> Oğlum küfür etme sakın.
Biz klanız,
Çünkü içli dışlıyız.
Benim içimdekileri kimse
herkesin hesabı herkeste var.
Anladım.
düşünemez.
Peki şimdi bu C Diamond mudur neydi? Hani doğru söylüyorum değil mi?
Küfür yok arkadaşlar, küfür
Evet,
Evet.
yok.
CDM.
Bizim chatte küfür yok.
Bu size
Ayıp. Bunlar karaktersiz, bunlara küfür etsen ne olacak ki? Güler geçerler, boş verin. Ağzınızı bozmayın, kendinizi alıştırmayın küfürlere.
sadece Ersin Yekin'i öldürün diye bir para veriyor. Diğer yayıncılar için de geçerli mi?
Hayır, diğer yayıncılar için de geçerli ama bu yayıncılar büyük olma şartıyla mezarcı,
Mesela bu yayıncılar kim? İsim falan söyledi mi size? Gidin bunları mezarcı.
mezarcı. En başta gelen Ersin Yekin. En başta gelen Ersin Yekin, mezarcı, amigolar, guardlar, guard. Hani bu tarzda insanların bize bilgileri geldi.
Evet.
Biz de kabul ettik.
Bize bilgileri geldi, siz kimsiniz oğlum?
Yani şu yani.
Boş adamlar.
Hani vereceğim parayı değsin dedi yayıncılar mı?
Bize bilgileri geldi ya.
O mu yani?
Evet, evet.
Yani peki bu para verme sebebi ne sizce?
Yani
Dedim mi ben size bunun için para veriyorum, gidin öldürün ya da eksi yedirin.
çünkü 80 bin kişi içinde çıkartıp ID'sini göstermesi ve Ozan Temizkan'ı araması yanlış bir şey bizim için. Onlar için nasıl bilmiyorum. Bu yüzden böyle bir emir verdi. Kendisi zaten şu an hesabı zaten açık. ID'sini verip bakabilirsiniz hatta. ID'sini de verebilir. Sıkıldı, bıraktı oyunu. Çünkü hani PUBG o kadar küçük bir oyun değil. Bir insanın kelimesine bakarak nasıl banlanabiliyor bir insan? Hani bunu kimse
İşte bu kadar da beyin yok arkadaşlar. Beyin bedava ama kullanamıyorlar. Arkadaşlar şu şeyi artık bir unutun. Ersin Yekin yayıncı diye istediğini banlatabiliyor. Öyle bir dünya yok. Ersin sadece ID'yi gönderir, o ID gidip de süzgeçten geçer, geçemeyince de banını yer, tamam mı? 10 sene kimse kimseyi isteyerek banlayamaz. Bu süzgeçten geçer, hile tespit edilir, 10 yıl ban yer. Millet zannediyor Ersin direkt götürüp banlatıyor adamları ya. Böyle bir saçmalık mı var ya?
anlamıyor mesela. Bu yüzden sinirlendi kendisi, oyunu bırak ve bize de böyle bir emir verdi. Biz de bu emiri uyguluyoruz.
Emir verdi derken siz şu CD Ömer'i gerçek
Emir verdi. Ülkeyi kurtaracaklar arkadaşlar.
hayatta tanıyor musunuz?
Evet, biz zaten bir klanız. CDM'nin başımız biz. Klanı o kurdu.
Oyunda tanıştınız.
Peki hileyi falan da o mu size veriyor?
Hayır, hileyi o bize vermiyor.
Siz nereden buluyorsunuz hileyi?
Bir sürü
<laughs> Boş Adamlar Derneği ya. Bir de emir vermiş ha. Demiş vuracaksınız.
Discord adresleri var. Hileyle Google Chrome'a da yazdığınızda paralı hileler çıkıyor. Bu Android olsun, bilgisayar üstünde olsun. Ve bu hileler de yazılım üzerinden yapılıyor.
Anladım. Peki siz yani anladım.
Ben kendim hilesiz oynuyorum ben zaten.
Yani şöyle bir şey de var. Şimdi siz hani yayıncıları öldürebilmek için mi hile kullanıyorsunuz? Yani daha fazla para alayım, daha hızlı öldüreyim için mi? Yoksa yani oyunu hileyle oynamak için mi?
Hepimizin bir kolu var. Hepimizin kendine göre bir eğimi var.
Aha tamam.
Yani ben şahsen hile kullanmıyorum mesela.
İyi de oynayabiliriz. İyi
Aynen aynen, kesin kesin. Hepinizin kolu var. Kolu olsa lan hile mi kullanırsınız ya? Kolsuzlar.
de oynayabiliriz.
Sen de mi bu tarikattan, pardon tarikat diyorum şey yani. Sen de bu ekipten. Tarikat gibi bir şey olmuyorsunuz siz.
Ben de ekiptenim ama ben yani aralarında işte tek bildiğim üzere.
Ben şöyle söyleyeyim o zaman. Hilenin yanında duruyorsun sen. Hilenin yanında duruyorsun. Doğru mu?
Ha yok, ben arada bir gece geldiğim zaman oynuyorum onlarla, yoksa tek başıma oynuyorum genelde.
Ha, sen bu teşkilattan değilsin yani ve sen yayıncı öldürdüğünde para alan kısımda değilsin.
Ha yok, bana da dedi de ben kendim hile kullanmayı sevmiyorum. Yani hile kullandığım çünkü zaman hoşuma gitmiyor, oyun zevk vermiyor. Ben kendim hilesiz oynamayı tercih ediyorum.
O zaman niye? Hâlâ o klanda mısın abi?
Peki bir şey diyeceğim.
O
Aynı klanda mısınız?
Hala orada mı?
Evet, aynı klandayız ama aynı oyunda oynamıyoruz.
Aynı o lobiye girmiyorsunuz. Peki şey diyeceğim. Neydi lan, Armageddon mu? Ne diyorduk? Neydi senin?
Amonra.
Ha, Red Bull.
Aynen.
Red Bull.
Efendim?
Şimdi ne diyeceğim? Bu CD ama bunları açıklıyorsun diye sana bir şey der mi?
Hayır, ben kendisiyle de konuştum.
Yok.
Video çekmesini Kerim Yaman'la video çekebilirsin diye şey verdi zaten bana.
Peki Mezarcı ve Ersin Yekin harici başka isim verdi mi sana Ghost'la öldür diye? Para veriyor mu?
Verdi. Guardlar. Guardlar var.
Anladım.
Guard.
Peki sana ne kadar para veriyor öldürdüğünde?
He.
Yedirdiğin eksiğe göre mi? Yoksa öldürdüğün maç başına mı?
Şimdi küçükten büyüğe doğru bir şey var. Yedirdiğim eksiye göre bir ücret alıyorum ben.
Mesela örnek verebilir misin bize? Eksi 10 için, eksi 50 için.
Mesela diyelim ki eksi 50 atladığında direkt öldürdüm. Eksi 57. Fatih kademesinde bir insan.
Aynen.
Eksi 57 bana direkt hesabıma 1000 UC geliyor.
Karaktersize bak ya. Fatih Kademesi'nde bir insana sen eksi yediriyorsun. Bu vicdanla bir de gidip 1000 UC için mi? Yazık vallahi yazık ya. <laughs> Arkadaşlar hediyeler için çok teşekkür ediyorum bu arada. Kesenize bereket. Ya ne bileyim ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Yemin var ya öyle o kadar çok şey söylemek istiyorum ki şu boş adama. Böyle gerçek hayatta böyle yüzleşeceksin bunlarla ya.
Direkt hesabıma.
Ha, sana para yerine
1000 UC ne demek lan? Eşek kadar adamsın ya. 1000 UC için vicdan el veriyor mu böyle şeylere?
UC gönderiyor.
Ben UC'yi bana iki tane şey önerdi.
Tercih ediyorum.
Bir dedi IBAN at dedi, para atayım ya da dedi hesabına dedi UC atayım. Ben de UC'yi tercih ettim.
Anladım. Peki yani çok riskli bir iş değil mi senin yaptığın? Yani hileyle oynuyorsun.
Açıkçası
Bir de gidip yayıncıları ghostluyorsun. Aynı zamanda bunu para için yapıyorsun.
hayır. Aslında
Harbi adamlar vatan haini ha. Chatten gördüm de harbiden öyle.
ghostlamıyorum. Denk geliyoruz
Ha ghostlamıyorum. Tek denk geliyoruz.
aslında. Ama Ersin Yekin'i ghostluyorum. Ersin Yekin'i gerçekten ghostluyorum. Ne kadar delive'ı var insanların ama onun yaptığı da yanlış. Tamam, yayıncı olabilirsin. Neden teaming yapıyorsun? Herkes gören herkes.
Ya Team 2 orada Team 2 değil, bize de denk geliyor. Bütün yayıncılara denk geliyor. Orada zıplıyor. Sevenler olsun şey olsun ama yani onları biz genelde rakiplere karşı kullanmıyoruz.
Ha, evet.
Ben Ersin abini de izliyorum bazen, kullandığını düşünmüyorum o konuda.
Bize karşı kullandı birçok kez. Bize karşı
Ya karşıda hile varsa mesela şimdi sende hile var diyelim. Ben de kullanırım.
Evet.
Onu ben de kullanırım.
Yani bu ban
Ya sende hile varsa ayıptır söylemesi, sakın alınma. Sen her şeyi hak ediyorsundur.
evet.
Yani Team 2 geçtim.
Yani ben de senin yerinde olsam böyle.
Team 2 geçtim. Yani benim orada ben hile açıp seni vursam sen hak etmişsindir onu. Doğru değil mi?
Evet, doğru.
E o zaman niye bunu haksız buluyorsun?
Ya, haksız bulmuyorum ama neden haksız buluyorum söyleyeyim. Teaming yapıyorsun, bu bir savaş oyunu değil mi?
Tamam, savaş oyunu ama sen bu savaş oyununu
Evet. Takım oyunu.
Boş adam sen de o savaş oyununda illegal yapıyorsun.
niye kurallarına göre oynamıyorsun o zaman?
Aim'imi doğru kullanmadığım için.
Yani eğimini doğru kullanmıyorsan o zaman sen kurallarına göre uymuyorsan kurallarına göre oynamayan birini eleştiremezsin. Doğru değil mi?
Bana göre haklıyım ama size göre haksızım.